Destan Tasarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmail. Bugünkü videomuzda size bir etkinlik videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Etkinliğimizin amacı şudur. Niye ben böyle mal mal konuşuyorum bilmiyorum. Etkinliğimizin amacı şu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bize designerlık paralı. Siz de biliyorsunuz, hatta fiyatı 10 lira. Yani fazla gibi bir şey oluyor. 60 liraya premium almayı biliyorsunuz yani Minecraft'ta. Neyse, bu başka bir konu. 10 lira ücretimiz var. Bazılarına pahalı gelmiş olabilir. Bu arada kapak fotoğraflarımızın fiyatı da pahalı gelmiş bazı arkadaşımıza, ben yaptım söylemiştim. Şimdi arkadaşlar etkinliğimiz şu: bedava designerlık arkadaşlar. İlk 3 kişi, yani bana Skype'ımı vermiş olmam gerek burada. Bir dakika. Evet, Skype'ımı vermişim. Skype'dan beni ekleyin. İlk atan, yani bana mesajı ilk atan 3 kişi designer olacağım arkadaşlar. Ve onlara şu özelliklerini vaat ediyorum. Bu nasıl herhangi bir kapak veya profil fotoğrafı istediğiniz zaman profil fotoğrafı ama sadece. Ya şunu şöyle yapmayın ya. Intro Cinema 4D ve normal fark etmez, sadece 5 kez yapacağım. Yani 5 kez size intro yapacağım. Videolar için küçük resim istediğiniz zaman yapılacaktır. Yani küçük resim dediğim şunun gibi bir şey. Masasına gel. Dağlı. İşte şu Hunger Games gibi bu saçma oldu yani. Şimdi ben kafama göre yaptım. Yani can sıkıntısından yaptığım için. İşte orada şu kötü oldu yani. <laughs> Her neyse. İşte öyle. Bunların her neyse işte. Arkadaşlar bu özellikler var. Bana mesajdan ilk 3 kişiye yapacağım. Bu arada arkadaşlar ben speed art videolarıma şey koymayı, müzik koymayı unutmuşum. Bazı arkadaşlar müzik koyarsanız sıkılmazlar falan yazmış. Onlar için özür diliyorum. Koymayı unuttum ben. O yüzden yoksa koyarım. Yani değil mi? Ben koyarım derken de farklı bir anlam oluyor ama neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Etkinliği unutmayın. Görüşürüz.